Arkadaşlar kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Kameramanımız Emre Yücel. Geçen seferki gibi Chevrolet Captiva aracımız yağ bakımını sıfırlayacağız. Nasıl yapıldığını göstereyim ben size. Lazım olursa siz de evinizde deneyebilirsiniz yani. Yağ bakımı ikazı işareti hangisi? Onu göstereyim ilk önce. Ararsanız eğer. Şu parmağımla gösterdiğim gözüküyor mu? Evet, şu ikaz var ya arkadaşlar. Bu yağ bakımı ikazı. Yağ bakımı arabanın dolduğu zaman yağını, filtrelerini değiştiriyoruz. Daha sonra bunu söndürüyoruz. Nasıl söndüreceğiz? Kontak kapalı. Geldik aracımız içine. Kontağı açıyoruz. Gaz pedalını 3 kere pompalıyoruz. Daha sonra basılı tutuyoruz. Bekliyoruz. Beklemeye devam ediyoruz. İkazımız yanıyor burada. Kontak açık. Gaz pedalını 1, 2, 3 kere pompalıyoruz. Dördüncüye basılı tutuyoruz. Takriben 2-3 dakika sürüyor. Araç marka modellerine göre değişiyor. O esnada 16.02. 5'e kadar bekleyelim bakalım. 3 dakika çok uzun süreç ya. Lamba söndü bu arada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Lamba yanmıyor. Gaz pedalından ayağımızı çekiyoruz. Kontağa gaz pedalından ayağımızı çekiyoruz. Kontağı kapatıyoruz. Bekliyoruz. Açıyoruz. Çalıştırıyoruz. Demin yanlış sönmüştü. Bir teste gidelim bakayım.
Arkadaşlar, internette izliyorsunuz ya. 3 kere ayağını bas. Ondan sonra dördüncüye basılı tut. Bekle. Bunlar bir işe yaramıyor. Ben size bunu söyleyeyim ki. Denedik, olmuyor. Ne yapıyoruz? Bilgisayara bağlıyoruz. Servis ışığını sıfırlama moduna geliyoruz. Aracı, marka, model, yaşı, motor kodu falan filan hepsini giriyoruz. Yap diyoruz arkadaşlar. Ondan sonra tamam basınca ekran açılıyor. Ekrandan bilgisayarla sıfırlıyoruz. Bir daha da müşteri geri gelmiyor. Ayakla sıfırlamaya uğraşmayın. Gördünüz mü? Bak, yapmak istediğiniz testi seçin diyor. Seçiyoruz. Motor yağı sıfırlama, veri sıfırlama diyoruz. Şimdi biz bunu biraz evvel sıfırladığımız için bize kontak açık bilmem ne falan filan olması gerekiyor diyor. Tamam, açık. Diyecek ki şimdi motor yağı %100 diyor. Çünkü biraz evvel sıfırladık biz bunu. Gördünüz mü? %100 diyor. Tamam diyoruz. Gene sıfırlamasını istiyor musun diyor. Bir kere daha sıfırlayalım bunu <laughs> diyoruz. Motor yağı veri sıfırlama, bakın yüklüyor yüklüyor. Ömrü %100 diyor. Kalan yağın ömrü diyor. Bir dahaki yağ değişiminde görüşmek üzere. Hoşçakalın.